Kardeşlerim dizisi yine her zaman olduğu gibi bölüm sonlarında izleyicilerini oldukça meraklandırıyor. Akif Atakul'un gerçek yüzünü kardeşler de öğrendikten sonra ortalık ciddi anlamda karışacak. Bu sırrın ortaya çıkmasıyla birlikte Asiye ve Doruk, Melisa ve Kadir çiftinin ayrılmalarına sebep olacak. Aynı zamanda Ayşe karakterinin diziden ayrılması nedeniyle Ömer'in partneri olacak isim Cemile olacak. Evet, Cemile ile ilgili daha birçok detay var. Boş bir karakter değil dostlarım. 20. bölümün sonundayız ve bu hafta yeni bilgiler ile gelecek bölümün analizini birlikte yapacağız. Kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir de videoyu beğenirseniz çok sevinirim dostlarım. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.